Arkadaşlar.
Şu hoşaf mı yarım?
He?
Hoşaf.
Bamya bamya.
Bamya bamya.
Bamya mı? <laughs> Ay hoşaf sanmayayım mı? Yine bir gözler benim.
Ay duramadım.
Süpürüyor bakalım bizim şey. Temizlik süpürüyor.
Süpürüyor mu?
Süpürüyor.
Hep bir yere takılıyor, kurtulamıyor.
Hı.
Bu mu?
Allahu Ekber. İkindi ezan okunuyor. Hı hı.
İki ne yapıyor?
Hı.
Yani
Acıkmış, acıkmışız. İyi acıkmışız. Saat kaç şu anda bilmiyoruz valla. Dört. Oldu mu dört?
Yok, olmuş mu bilmiyorum ki, bakma.
bu karşıda komşular görüyorsa öbür defne ısır ısır bir yere derler.
yüz elli, yüz elli, üç yüz, dört yüz, beş yüz kalorilik yiyorum ben. Burada kimse görmez. Herkes evin içinde.
Hı?
Burada kimse görmez.
He?
Kimse görmez.
Öyle mi?
Buralar yatak odası. Ekmeğin boyutu iyi mi Miray? Miray biraz büyük ekmek yap. Bana büyük yap dedi.
Öteki lan.
Hı?
Görüşürüz mü?
Var.
Hı? Şey kadın mı? Sakat kadın mı? Bağırın.
Hı, rahatsız da. Oradan bağırıyor. Evet arkadaşlar, halılar serelim.
Senin şey telefonunda ne gösteriyor?
Ne? He?
Televizyon ne gösteriyor?
Valla dua açtım anne.
He?
Dua açtım dua. Şimdi saat altı buçuk oldu. Bizim robot çalışmadığı için şarjı bitti falan derken daha yeni halılar seriyorum. Aslında öyle yetişmesi lazımdı. Ama yetişmedi. Biz yemeğimizi falan yedik. Daha deyince seriyorum. Daha da şarj oluyor şu anda. Şey, e, yatak odası, çocuk odası duruyor daha. Şurası da kalmış bak. Arkadaşlar. Onu bezle falan alıyorum işte. Ay. Şuraya serelim. Ay. Şunu dışarıya sereceğim bir dakika. Koridora. Yerleri sildi. Birçok yeri sildi arkadaşlar. Yatak odaları kaldı sadece. Oh kız vallahi midem. Biraz çok yedim galiba. Tarçınlı çay içtim şimdi. Bu da böyle çekince gelmiyor. Gıcık oluyorum. Şöyle çekince gelmiyor. İki büklüm. Orası bükülüyor. Burası bükülüyor. Ondan sonra hadi bakalım aç.
Sehpayı biraz sonra getireceğim. Şeyden sonra. Halıyı falan sildikten sonra.